İzlemeye geldiğimde Derya'nın mutfağında bakacağım hızlı mı, pratik mi, doğru yerden mi başlamış?
Ben öyle bir ayakkabıya asla 300 lira vermem.
Bugüne kadar en çok kaç lira verdin?
100 lira. <laughs> 100 liradan fazla vermem. Bir ayakkabıya 100 liradan fazla verilir mi? Ayağıma giyiyorum ben onu. Paramı yollara basayım. Kerem bizim Kerem gider bir tane ayakkabı alır 350-400 milyon sanırsın Sabancı'nın oğlu. Ama düğüne de, cenazeye de, bayrama da, 23 Nisan'a da her şeyin altına o ayakkabıyı giyer. Ben de giderim 100 liraya, 25 liradan 4 çift ayakkabı alırım. Mavi, mor, sarı, turuncu. Her gün değiş değiş giy. Öyle iş mi olur? Hiç sevmediğim şey.
Ucuz mal alacak kadar zengin değilim sözünü hiç duymadın herhalde Kadir.
O laf hiç bana <laughs> göre değil. Ben de asla paramı sokağa atamam. Yani ayakkabıya verdiğim para sanki çöpe gidiyor. 300 lira vermişim. Ben onu hiç çamura basar mıyım? Ben koltuk takımıma oturmayan bir insanım. Sen beni düşünsene, galoşsuz giyemem ben onu. Mesela asla gidip marka bir gömlek almam. Bir gömleği 300 lira hayatta vermem. Vermem. O gömlek aha ki makinede bir şey oldu, aha ki ütü yaktı. 300 gün ağlarım ben ona. Git Allah. Bir de bana diyorlar ki Kadir niye araba almıyorsun? Ben araba alamam ki. Ben o arabayı kapıya çeksem gece yatamam. Kedi mi geldi üstüne? Su mu damladı? Çocuklar mı çizdi? Hırsız tekerleğini mi söktü? Ben yeni aldım kotumu bile çamaşır ipindeyken iki kere gidip bakıyorum uçtu mu diye. <laughs> Bir gün salona yeni bir avize aldım. Ama 600 milyon verdim. Bak avizeye veririm. 1 milyarda 1,5 milyarda gene veririm avizeye. Pantolona vermem. Ondan sonracığıma böyle bir değişik bir şeyim var. Sonra neyse 600 milyonluk avizeyi aldım. İş yerini servisinde getiriyorum ama <laughs> kucağımda. Koca bir avize. Neyse eve getirdim bunu taktım. O gece Büşra bize geldi. Zaten o aralar hep geliyordu. Ondan sonra yattık falan. Gece deprem oldu.
Eyvah!
Artçı sarsın. Yataktan bir fırlamışım. Salonun kapısında böyle dikiliyorum. Deprem geçti ama avizeye bakıyorum. Hani düşecek mi, sağlam mı takmışım diye. Büşra da arada çekyatta yatıyordu. Uyan. Ne yapıyorsun? Kız dedim deprem oldu dedim. Sen ne yapıyorsun? Dedim ki avizem düştü mü diye bakıyorum. Allah'ım diyor böyle uçtum akıllara sen can veriyorsun kurban olduğum. 600 lira vermişim bakmayayım mı yani?
Neyse ki düşmemiş pek kıymetli avizen.
Düşerse diye bekledim bir yer. Düşerse tutacağım altında. <laughs> Avizeyi tutmayı bekliyorum. Ona bir de evde ben bir ara şey bölmesi yapmıştım. Anneme dedim ki bak deprem olursa sen şu eşyayı tut. Ben bu eşyayı. <laughs> Annem dedi biz evden çıktık.
Allah korusun da şu anda deprem olsa evinden neyi alıp çıkarsın Kadir?
Şu an hiçbir şey alıp çıkamam. O kadar eşya var ki ben hangisini <laughs> götüreyim?
Mobilyaları geç Kadir. İlk iş olarak neyi alırsın?
Ama ilk işi fotoğraf albümlerini almak. Onları hemen. Onlar bir daha geri gelmez. Yangında, selde, depremde ilk işim fotoğraf albümleri.
İlahi artık her şey dijital oldu.
O fotoğraflar dijitalde nerede bulayım ben? Ta çocukluğumun resimleri. Onları bir daha bulamam. Fotoğraf albümlerini kesinlikle alırım. Annem bile diyor evlenirken kesinlikle fotoğraf albümünü alıp gideceğim. Bırakmam onu burada. Anneannemin nasıl bir huyu var biliyor musun? Anneannemin fotoğraf albümünü aç. 8 kişi ise 5 tanesinin kafası kesik. Küsmüş kesmiş, küsmüş kesmiş, küsmüş kesmiş.
Anneanne değil mi? O beni çok kızdırdı, onu kestim. Anneanne bu nerede? O benim arkamdan konuştu, onu kestim. Kendince engelliyor. Kadın engel atıyor hepsine. Sonra bir gün gitti, kendinin gençlik bir tane böyle nişanlılığıyla bir resim varmış. Kolunda böyle bilezikleri falan var. Akrabasının düğününde çekilmiş. Ara ara bizi yollara döktü. O resmi bana bulun. Neyse gittik. Bulduk o akrabasının gelinlik resmini. Orada böyle 10 kişi oturuyorlar. Anneannem de oturuyor. Resmi gitti, para verdi, o resmi yenilettirdi, çerçeveletti. Astı, 10 gün geçmedi, bir gittim. 7 kişinin kafası kesik. Anneanne niye kestin? Onlar ölmüştü, ben de ölü orada. <laughs> Adamlar ölmüş diye kafalarını kesmiş. Neymiş onlar ölü? <laughs> Onlar ölmüş, resimde duruyorlarmış, ona bakıyorlar. Anneannem ölüden çok korkar. En korktuğu şey ölü.
Sana hiç çekmemiş anneannen.
Bana hiç çekmemiş. Ben bir ara yoğun bakımda mesela diyordum. Bir zaman benden bile soğudu.
Yok artık.
O kadar korkuyor, aklı çıkıyor. Dedeme ne diyor biliyor musun? Diyor ki İsmet, Allah gecinden versin diyor. Olur ki ölürsen diyor. Sakın evde öl.
Aa.
Ben diyor bu eve asla giremem. Hastaneye git, orada öl. Oradan da sakın eve getirmesinler. Doğru mezarlığa. Ben bir daha tebe bu evde diyor ben gezemem. Anneanne dedim, aha dedim oldu ki gece bir sabah uyandı dedem dedim gece Allah gecinden versin kalp krizi geçirmiş ölmüş. Ne yapacağım? Ben gittim ooo siz ben onu öyle görsem ben. <laughs> Diri adama diyor ki İsmet ölme ama olur ki ölürsen sakın benim yanımda ölme, git hastaneye öl, oradan da doğru mezarlığa. Dedim hele düşün, dedem de diyor ki yani ölmemi mi istiyorsun?
Der tabii adamcağız. Allah ikisine de uzun ömür versin.
Amin amin.